Kadın kurye kadın. Kadın kurye kadın. Kadın kadın kadın. <laughs> Kadınların motosiklet kullanmalarıyla ilgili toplumsal tüm o... Olmadı, olmadı, olmadı. Güzeldi aslında. Kestik. Selamlar. Tüm motosiklet kullanıcıların değil. Toplumsal tüm ön... Söyleyemiyorum. Selamlar. <laughs> Dünya Kadınlar Günü'nü. Her defasında birbirinden farklı şeyler söylüyorum. Ne bileyim. <laughs> İyi ki varız. Hep birlikte daha da güçlü oluruz ve çoğalırız. Çoğalırız deyince şimdi bir sürü yorum yapacaklar ya. Nasıl çoğaltacaksınız falan diye. Selamlar. Kadınların motosiklet kullanması ile ilgili tüm ön yargıları bir kenara atıp sadece ve sadece motosiklet kullanmanın zevkine varan tüm kadın motosiklet kullanıcılarının, ayrıyetten ve özellikle kadın kurye motosiklet kullanıcılarının sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. İyi ki varsınız, iyi ki varız. Sevgiler.